Merhaba, Oya'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir portakallı irmik helvası yapacağım. Malzemelere geçelim dilerseniz. İrmik helvamıza başlamadan önce şerbetimizi yapmak istiyorum ben. Geniş bir kaba şekerimi aldım. Portakal suyumu ekliyorum. Bu arada yağımızı tenceremize alıyoruz. Isınınca irmiklerimizi koyacağız ve kavurmaya başlayacağız. Evet, yağımız ısınınca irmiğimizi de attık içine. Yavaş yavaş kavuracağız. Evet, 15 dakika sonra irmik bayağı rengini değiştirdi. Ama biraz daha kavuracağım. Bu arada şerbetimi iyice erittim. Portakal suyunun içinde şeker kalmadı dibinde. Ve şimdi ben sütleri de ekliyorum. Şöyle söyleyeyim, hepsini ekleyip yine karıştırıyorum. Evet, 20 dakikayı geçiyor. Bence irmiğimiz oldu, kavruldu. Şimdi şerbetini vereceğim. Yavaş yavaş ekliyoruz. Bu aşamada bütün sıvıyı şerbeti ekledik. Hiç topaklanmasın diye tamamen bir de çırpacakla şöyle bir dakika karıştırdım. Ve evet, helvamız tamamdır. Kaynadı. Söndürüyorum altını. Kapağını kapatıp demlendireceğim. Şöyle bir 15-20 dakika. İnanın. Evet, irmik helvamız hazır. O kadar güzel ki hem kokusu hem tadı hem kıvamı. Bakın.